Merhaba sevgili boğalar. 17-23 Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, bu haftaya baktığımızda hafta içerisinde genel gezegen hareketlerini incelediğimizde en önemli değişim Güneş'in burç değiştirmesi olacak. 18 Şubat'ta Güneş Kova burcundan ayrılıp Balık burcuna geçecek sevgili boğalar. Bir aylık bir süre içerisinde Güneş Kova burcundaydı geçtiğimiz ay içerisinde. Bu da kariyerle ve iş hayatınızla ilgili konuları öne çıkarmıştı. Sorumluluklarınız, hayatınızdaki otorite kavramları, bazı zorunluluklar gündemdeydi. Bunun yanı sıra iş ve kariyerinizle ilgili önemli gelişmeler de yaşamış olabilirsiniz bu süreç içerisinde. 18 Şubat'tan sonra Güneş Balık burcuna geçince sizin için biraz daha hayatın keyifli ve sosyal yanları öne çıkacak. Güneş Balık burcundayken daha fazla arkadaş grupları içerisinde yer alabilirsiniz. Bazı organizasyonlara katılabilirsiniz, davetlere katılabilirsiniz. Geleceğe yönelik bazı çalışmalarınız, projeleriniz, hayalleriniz, dileklerinizle ilgili gelişmeler de söz konusu olabilir. Size olumlu bir açıda olacağı için enerji olarak, moral olarak da kendinizi iyi hissedeceksiniz. Destekleyen bir pozisyonda olacak sevgili boğalar. Yaratıcılığınız da bu süreç içerisinde artış gösterebilir. Bu hafta dikkat edilmesi gereken önemli günlerden biri 19 Şubat olacak sevgili boğalar. Kova burcunda ilerleyen Merkür ve Akrep burcundaki Satürn arasında kare açı var. İletişimi gerçekten zorlayan bir durum. Ani kısıtlamalar, sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Aniden telefonunuzun bozulması, internet hattınızın kesilmesi, bilgisayarınızda bir problem çıkması gibi durumlar karşınıza çıkabilir. Ve işinizi etkileyen alanda olabilir bu. Dolayısıyla lütfen gerekli tedbirleri almaya çalışın. Bazı şeyleri şansa bırakmamaya çalışın. Eğer o gün işle ilgili önemli bir toplantı, görüşmeniz varsa gecikmeler ve ertelemeler olabileceğini unutmayın. Trafikte yine sorunlar söz konusu olabilir. Seyahatlerde önemli aksamalar söz konusu olabilir. Merkür-Satürn karesi kendimizi ifade etmemizi zorlaştırırken karamsar ve sıkıntılı düşünceler içerisinde olmamıza da neden olabilir. Biraz daha fazla hayatın sorumlulukları ve ciddiyetiyle uğraşmak ya da bunlarla meşgul olmak, bazı engellerle karşılaşmak moral olarak bizi biraz zorlayabilir. Özellikle 19 Şubat'ta buna dikkat etmemiz gerekiyor. 20 Şubat'ta Ay Akrep Burcu'nda ilişkilerle ilgili konular gündemde olacak. 20-21 Şubat eşimiz, partnerimiz, sevgilimiz veya ortağımız ya da ortaklı işlerimizle ilgilenebiliriz. 22 Şubat'ta Ay Yay burcuna geçiş yapacak. Ay Yay burcuna geçiş yapınca Bazı ödemeler, banka işlemleri ya da ortaklı gelirlerle ilgilenebileceğimiz gibi yine hayatımızdaki zevk aldığımız konular, romantizm de biraz öne çıkabilir. Ay Yay burcundayken. Bu haftanın diğer bir önemli gelişmesi Güneş'in ve Neptün'ün Balık burcundaki kavuşumu olacak 23 Şubat'ta. Bu da özellikle sosyal hayatta bazı ilginç gelişmeler yaşayabileceğimizi ya da sanatsal bazı faaliyetlere katılabileceğimizi, yaratıcılığımızı gösterebileceğimiz bazı gelişmeler olabileceğini işaret ediyor. Romantizmin biraz arttığını görüyoruz. Özellikle 23 Şubat ve 24 Şubat'ta hafta sonunda bu etkileri daha yoğun hissedebiliriz sevgili boğalar. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen yorumları yükselen burcunuza göre de takip edin. Bunun yanı sıra haftanın genel değerlendirmesini yakından takip etmek için günlük burç videolarımızı da gün gün izlemeyi unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.